Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, arkadaşlar gördüğünüz gibi e, yeni P C'deyim. E, özelliklerinden hemen bahsedeyim. Windows on gördüğünüz gibi. E, Intel Core i beş aldım. dört gigabayt RAM var. E, beş yüz gigabayt hard disk var. E, şöyle bir şey yapmayı planlıyorum gençler. İleride e, sekiz gigabayt RAM taktırıp RAM'ini on iki gigabayt yükseltmeyi planlıyorum. sekiz gigabayt'tan yüz seksen dokuz lira mıydı? Hatırlamadım. Ee, ekran kartı Nvidia GeForce dokuz yüz kırk M. İşte böyle video işte. Ee, şu anda başım ağrıyor. Ee, fazla video çekemeyeceğim. Zaten hiç video çekemedim bugün, başım çok ağrıdı. Neyse gençler, işte yeni P C böyle. E, yeni P C'den video gelmişsiniz, aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir de e, arkadan cızırtı sesleri gelebiliyor gibi, cızırtı gibi sesler geliyor. O da e, bilgisayarın fanından geliyor galiba, hatırlamıyorum. Neyse, kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.